Şimdi esas benim ve bence dinleyenlerin en çok ilgisini çeken kök hücreleri.
Mezenkimal kök hücreler.
Bence onların etrafında konuşalım. Onlar nerelerden alınıyor, nelerde kullanılıyor ve benim geçirdiğim prosedürün içinde bana ne kadar faydası olmuş olabilir, ne kadarı kalır, ne kadarı kalmaz.
Mezenkimal kök hücreleri biz aslında istediğimiz her yerden elde edebiliriz. Yağdan, kıkırdaktan, kemikten, deriden. Aslında aklınıza gelebilecek her yerden elde edebilirsiniz ki son zamanlarda yapılan çalışmalarda biz nereden mezenkimal kök hücre elde edebiliriz acaba, daha nasıl bir yenilik yapabiliriz üzerine yapılan çalışmalar oluyor.
Hı hı.
Otolog kavramından bahsettik, ondan da bir bahsedelim. Eğer organizmanın kendisinden bir doku alınıyorsa bu otolog oluyor. Fakat başkasından, başka bir organizmadan geliyorsa, aynı türe ait başka bir organizmadan geliyorsa buna alojenik diyoruz. Başkasından alıyorsak alojenik kavramını kullanacağız. Kendimizden alıyorsak otolog kavramını kullanacağız.
Evet.
Mesela senin yaptırdığın uygulamadan, bunun üzerinden konuşabiliriz. Şimdi sen mesela oraya gittin ve orada daha önce bir klinik çalışmalarda, klinikte bankacılık yapılıyor. Şimdi aslında bu böyle başlar. Bir GMP kurulur. Yani özel şartlar altında, belirli kurallar altında ancak çalışabilirsiniz.
Hı hı.
İnsana verilmesi gereken hücrelerin bazı özel şartlar altında büyütülmesi gerekiyor. O şartlar altında büyütülen hücreler genellikle bu bir bankalar olabilir. İşte kök hücre ve hücre bankaları genelde bunları çalışır veya saklar veya büyütür.
Hı hı.
Bu hizmeti verir. Sen şimdi gidiyorsun oraya ve diyorsun ki ben kök hücre tedavisi yaptırmak istiyorum veya bunu doktor da yazabiliyor.
Evet.
Yurt dışında birazcık daha rahat bu konular. Türkiye'de doktorların önderliğinde gidiyor.
Şöyle söyleyeyim, ben merakımdan gittim. O yapan doktorun adını şimdi hatırlamıyorum ama daha doğrusu enstitünün sahibi olan doktorun birçok değişik yerde kullandığı şekiller var, organlar var. İşte MS'de kullanmış, işte spinal cord yani omurilikte kullanmış, diz vesaire gibi kıkırdakımsı yerlerde kullandığı. Bir de ekstra olarak anti-aging denilen şekilde benim gibi yani giden bir problemim yok, belirgin bildiğim bir problemim yok. Kolum bacağım doğru çalışıyor, sakatlığım yok. İç organlarımı mı diyeyim, iç dünyamı mı diyeyim, bir efor ya da bir destekle daha nasıl gençleştiririm, bana nasıl bir faydası olur diye gittim. 3 günde 120 milyonu verdiler. Hani ne hissettin dersen hiçbir şey hissetmedim. Bana dediler ki bu kök hücreler girer, tarar, eğer sıkıntılı bir organ var ise oraya yönelir, orayı tedavi etmeye çabalar, çalışır, tedavi eder. Sonradan işi bitince de kenarda durur ve yeni bir problem bekler. Bana söylenen bu. Ondan sonra ben araştırırken, araştırırken demeyeyim ama her kafadan bir ses diyeyim. Birine gittim, dedi ki yok o girdiği gibi çıkar. Biri dedi ki işte vücut onunla mücadele eder çünkü başka bir organizma. İşte bunlar dedi ki sende hiçbir problem yoksa 10 sene orada olur, bekler yeni bir şeye. Çok değişik bilgiler var. Bir başka merci de bu işin hakikaten anti-aging ve longevity denen yeni kavram için yapılması isteniyorsa sık seferler, çünkü vücutta çok çok yani milyarlarca hücre var, öyle 150, 120 milyon hücre bir işe yaramaz tek başına. 18 ay boyunca 2 ayda bir alınıp sonradan da maintenance, yani koruma yapmak için de senede 2 defa diye. Yani <laughs> şöyle söyleyeyim, her kafadan bir ses çıkıyor. Şimdi sen bana bu hikayenin üzerine anlat istersen. Herkes daha iyi anlasın.
Bu her kafadan bir ses çıkması bizim bilimsel olarak yayınlanmış makalelerde de açıkçası aynı şey geçerli.
Hı hı.
Hatta artık buna bir dilemma bile diyorlar bazen. Fakat tam olarak birebir de kanıtlanabilmiş bir şey yok. İşte bir kök hücre her insana işte şu kadar kök hücre, şu kadar milyon kök hücre verelim. İşte şu kadar sıklıklarla verelim. Ancak bu işe yarar ve bu 10 yıl boyunca kalır gibi böyle kesin sonuçlar yok. Hala bunların çalışmaları devam ediyor. Tabii ki buna belirleyici etkenler nelerdir? Bir kere kök hücrenin alındığı donörün yaşı, sağlık durumu, kök hücrelerin sağlığı nasıl bir muamele gördü?
Hı hı.
Bu önemli. Verilen kişinin sağlığı, o insanın vücudunun bağışıklık sisteminin özellikleri, yaşı, aslında cinsiyeti bile, bunların hepsi birer etken bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kök hücreler gençleştirme alanında çok fazla kullanılıyor. Bu da kök hücrelerin kendini yenileyebilme, self-renewal özelliğinden ve hasarlı dokuyu tamir edebilme özelliğinden geliyor.
Hı hı.
O yüzden de hem hasarlı dokuyu tedavi edebilmek için hem de gençleştirme anti-aging alanı adı altında çok fazla klinikte çok fazlalıkla kullanılıyor. Sadece hastalıkların tedavisinde de değil, işte gençleşme, kozmetik, mezoterapi gibi diğer alanlarda da kök hücreler çok fazla kullanılıyor ve gerçekten de bu konuda çok umut vaat ediyor.
Hı hı.
Güzel sonuçlar var. Çünkü kök hücreler hem kendilerini yenilerken, çoğalırken hem gençliklerini koruyorlar hem de dışarıyı tedavi edecek hem growth faktörler yani büyüme hormonları, işte bazı kolajen gibi veya işte bazı metabolitler salgılıyor ki oradaki dokunun daha dinç, sağlıklı olabilmesini sağlıyor aslında. Doğal olarak da kök hücreler gençleştirici ve yenileyici kaynak olarak çok güzel, el değmemiş bir kaynak olarak bize umut vaat ediyor.